Yerli yabancı sanatçılarımız var. Üretmiş oldukları resimler, ressamlarımız burada. Bunları bir hafta boyunca canlı bir performansla beraber yaptılar ve burada aynı zamanda çocuklarımızla beraber de gün içerisinde atölyeler oluşturdular. Belki yüzlerce çocuğumuz burada geldi. Bu sanatçılarımızla beraber resim yapma veya heykel yapma fırsatı buldu. Şehrimize gelen misafirlerimiz de oldu bununla beraber. Ben bütün emeği geçen bütün sanatçılarımıza, ekibime ve sponsorlarımıza teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Şehrimizde şu anda inşaatı devam eden ve proje ve altyapısı kurulan iki adet Müzemiz var. Bir tanesi eski Merkez İlköğretim'in dönüşümüyle beraber burası müzeye dönüşecek. İnşallah yakın zamanda tamamlanacak. Ayrıca bir kültür merkezimiz var içerisinde. Buna hem resim müzesi olarak değerlendirebileceğimiz büyük salonlarımız var. Bunların hepsi bir bütün içerisinde şehrimizde bu resimlerimiz, bu 11.sini düzenlemiş olduğumuz bu programlardan çıkan tabloların sergileneceği güzel bir alanlar olmuş olacak. Bu müze şehrimize hayırlı olacak inşallah.
Zaten çalışmalarımı ben spor, siyaset ve sanat üzerine yapıyorum. Yusuf Dikeç'in kazandığı bir gümüş madalya dünyada gündem oldu ama kazandığı madalyadan değil, aslında daha çok duruşu ve serbest atış, tabancayla serbest atış, havalı atışta kazandığı bir gümüş madalya daha çok duruşuyla gündem oldu ve dünyada bayağı bir etki yarattı. İşte birçok sporcu hareketini örnek alarak kazandığı madalyadan sonra bunu sergiledi. Ben çalışmaya onu da koydum. Diğer bir sporcumuzu koydum. Ve bu da uluslararası alanda İsveçli bir sporcu da aynı şekilde kutlamasını gösterdi ve hepsini bir araya harmanları getirip bir kompozisyon oluşturdum. Ve bu hareketin ve sporcunun kalıcılığını sağlamış oldum diyelim. İnşallah kalır.